Merhabalar, yeni bir algoritmik trade kodlama eğitim videosuyla daha beraberiz. Yani bugünkü öğreneceğimiz konu bir robot oluşturmadan ziyade biz bu oluşturduğumuz robotu nasıl işleme giriş çıkış yaptığı yerleri takip edebiliriz. Biz ekran karşısında olmadığımız zamanlar bu konularda bilgi alabilmek için hızlı bir şekilde, rahat bir şekilde robotlarımızı takip edebilmemiz için kullanacağımız bir tool'u göstereceğim. Aklımız robotlarda kalmadan algoritmik olarak trade edebilme şansımız, imkanımız olacak. Hadi şimdi benim ekranıma geçelim ve nasıl bu tanımlamaları yapacağız, nasıl bu bildirimleri alacağız beraber öğrenelim. Şimdi MetaTrader'da araçlar kısmında seçeneklerdeki bildirim kısmında burada MetaQuotes ID diye bir kısım var. Siz buraya telefonunuzdaki MetaQuotes ID kısmını yazabiliyorsunuz. Aynı zamanda 2-3 farklı, yani virgül koyarak 3-4 farklı, yani fazla sayıda ID'yi de burada yazabiliyorsunuz. Biz ne zaman ki bir işlem açalım, işlem kapatalım, bu gibi durumlarda anlık olarak telefonumuza bildirim gelecek. Tabii ki bunun için telefonumuzda MetaTrader 5 ya da MetaTrader 4 kullanıyorsak bu uygulamanın yüklü olması gerekiyor. Mesela şu an ben buraya kendi kodumu, kendi ID'mi yazdım. Yani aslında çok önemli bir veri değil. Hani olur da yanlışlıkla başka birisi buraya bu numarayı yazar da benim telefonuma hani sürekli mesaj gelir. Hani bu sebeple aslında üstünü kapattım. Burada dene dediğimizde hani aslında burada verinin doğruluğunu kontrol etmiş oluyoruz. Şu an benim telefonuma bu mesaj geldi. Yani bir test mesajı olarak geldi. Çünkü buradaki dene kısmı test yapıyor. Bunu kaydettikten sonra şimdi geliyorum ben F4 tuşuyla kodlama alanına geçiyorum. Yeni bir expert oluşturacağım. Alert test olsun bu sistemimiz ismi. Şimdi hatta şöyle yapalım. Araçlar, seçenekler. Eğer ben şu kısmı işaretlersem ben ne zaman ki bir işlem açıyorum ya da işlem kapatıyorum. Mesela şöyle bekleyen emir koyayım. Şimdi bekleyen emir koyduğumda direkt benim telefonuma mesaj olarak geldi. SS'lerini de paylaşırım. Direkt yani biz buraya bekleyen emir koyduk. Şu seviyeye, şu üründe bekleyen emir konulduğu gibi hani bilgilendirme sürekli geliyor. Hani aslında kod yazmamıza da gerek yok. Şuradaki şu kısma işaretlememiz yeterli. Ama ben açılan bütün işlemler bana mesaj gelmesin. Sadece robotumun açtığı işlemleri ben kontrol etmek istiyorum, takip etmek istiyorum dediğim zaman bu kısmı kapatıp tamam dediğimizde artık kodlamayla bu işi yapabiliriz. Biz ne zaman ki alert Yani düzeltiyorum. Send notification. Buraya bir mesaj yazabiliyoruz. Buraya yazdığımız mesajları compile ettik. Alert send görünüm kılavuz alert send. Herhangi bir ürün üzerine sürükleyip bıraktığımızda yine benim telefonuma buradaki mesaj geliyor. Hani burada şöyle diyelim ki expert bir buy işlemi açtı. Buy işlemi açıldığında seviyeleriyle beraber şu fiyattan expert buy işlemi açtı, sell işlemi açtı gibi tanımlamalar yaparak robotlarımızı geliştirme sistemlerimizi anlık olarak telefonda daha rahat takip edebilme imkanımız oluyor bu sayede. Şimdi şöyle yapabiliriz. Mesela ben her 20 saniyede bir, her 30 saniyede bir işte Bitcoin'in anlık fiyatına telefonuma çek. Mesela şöyle yapalım. Ben double ask diyorum. Ben anlık Bitcoin fiyatını telefonuma elde etmek istiyorum. Symbol info double. Buraya doğrudan BTC USD diyelim. Buraya da direkt ask olarak tanımlamamı yapabilirim. Ya bu kullanımda şöyle bir alan var. Normal print'teki gibi virgül koyup devam edemiyoruz. Bunun için şöyle ayrı bir değişkende birleştirmemiz daha kolay oluyor. Alert dedim. Diyorum ki anlık BTC USD fiyatı artı ask diyorum. Bu kısmın ismini de yani send notification içine de bu tanımlamayı yapabilirim. Şu an benim telefonuma bu şekilde geldi. Şunu düzeltiyorum. BTC USD. Şu an anlık Bitcoin fiyatı benim telefonuma geldi. Bunların SS'ini de ekranda paylaşacağım. Dolayısıyla bunu hani sürekli değil, belki 20 saniye, 30 saniye gibi aralıklarla telefonumuza elde edebiliriz. Anlık fiyatlar, işlem açılış kapanı vesaire. Bu ve benzeri hani kendi ihtiyaçlarımız doğrultusunda bu düzenlemeleri sonraki videolarda daha farklı içeriklerle yine Pepperstone sponsorluğunda buluşmak üzere. Hoşçakalın.